Peki şimdi size şunu sormak istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi geçen hafta seksen K'lara kadar düşen Bitcoin'in haftalık sert kayıplarına e, destek geldi ve tekrar yukarı yönlü bir ivme kazanarak seksen yedi bin dolara kadar yükseldi. Sizce bu düzeltme devam eder mi? Hala düşme riski mevcut mu? Bugün kripto sandığımızda olduğu için bunu özellikle güncel bir bilgi olduğundan dolayı sormak istiyorum sizlere.
Hı.
Evet.
Ee, ya benim
Vermek ister cevap.
yani Dilek Hanım buyurun siz şey yapın ben
Ya ben zaten
Buyurun.
kendim.
coinlerle biliyorsunuz hiç aram iyi değil. Kendileriyle biraz mesafeli bir ilişki var. Ee, o yüzden e, bekleniyordu. Evet, herkesin söylediği böyle bir şey. Ee, ama bakalım benim hareketlerime nasıl yansıyacak? Ben bunu nasıl değerlendireceğim? Hiç fikrim yok şu anda.
Hı hı. Can Bey.
Ee, ya benim kendi şahsi, kendi yatırım olarak ben Bitcoin ve Ethereum gibi aslında coin piyasasında işlem yapıyorum. Yani bunu gerçek parayla da gerçekleştiriyorum. Ee, kendi açımdan ben aslında iki üç hafta önce piyasadan çıkış yapmıştım. Kendi güzel gördüğüm, e, fiyattan işlemlerimi kapattım ve şu an tam olarak full nakitteyim. Ee, ya kendi fikrim ben daha düşebileceğini düşünüyorum. Buradan dönmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden de işlemlerimi daha açmadım. Fakat, e, hani ufak bir toplama yapabilir. Piyasada bir tane terim vardır. Ö-, ölü kedi sıçraması diye. Hani bir anda yükselen bir şeyin
Hı hı.
Evet, iyi mi?
biraz düşüyor gibi yapıp sonra biraz yükselip tekrar dibe düşmesi gibi. E, öyle bir hareket olarak yorumluyorum.
Hı hı.
E, ama bakalım dediğim gibi hani dönebilir. Bilemiyorum ya, bu Bitcoin piyasası biraz daha karmaşık ve, e, dünya gündemine bağlı.
Hı.
Hani o yüzden ve hani Amerikan Başkanı, Fed
Evet.
Hızlı değişiyor.
faizi gibi bir sürü parametrelere göre değiştiği için, e, bizim gibi küçük yatırımcıların tahmin yapması çok daha zorlaşıyor diyebilirim.
Merve Hanım.
Ee, ben artık bayağı düştüğünü düşünüyorum aslında. Can Bey'den bir tık daha farklı. Ee, çünkü Bitcoin, Ethereum bayağı bir yüksekten düştü.
Hı hı.
Bir çakılma yaşandı. O dönemde ben de Can Bey gibi e, bir yatırımım vardı. Ee, ben de dört beş ay önce bir çıkış yaptım yükseldiği bir dönemde.
Hı hı.
Çünkü bin sekiz yüzlerden e, çıkmıştı Bitcoin, şey, Ethereum.
Hı hı.
Ee, şu anda da bayağı düştü. Neredeyse yarı yarıya geldi. Artık ben çıkacağını düşünüyorum. Bir alma planım da var açıkçası.
Hı hı.
<laughs> Ama Can Bey mi haklı, ben mi haklı göreceğiz.
Hı hı.
Bakacağız. Dönem içerisinde belli olur.
Yani siz diyorsunuz ki siz şey, e, Bitcoin için, e, buradan devam eder yukarı yönlü.
Düşer diyorum.
E, Can Bey de der ki seksen K'nın da altına do-, kadar gerileme durumu bence beklediğim bir durum. E, ama bu benim nacizane düşüncem diyorsunuz.
Tabii ki.
Evet, peki. Hadi bakalım, göreceğiz o zaman ilerleyen günlerde Merve Hanım'ı Can Bey mi haklı çıkacak? Evet sevgili seyirciler, üç farklı tarz, üç farklı bakış açısı onuncu hafta gerçekten çok renkli geçeceğe benziyor. Çünkü yarışmacılarımızın o güzel enerjilerini eminim sizler de alıyorsunuzdur ekranlarınız başında. O halde ne yapıyoruz? Yavaş yavaş bir kez daha arenanın kalbine doğru iniyoruz.